Sayın seyirciler, toplum içindeki kamplaşma ve kutuplaşma öyle bir hale geldi ki artık birbirimizi ocu, bucu, şucu olarak tanımlamaya başladık. Bu durumun daha da vahim sonuçlar doğurmamasını diliyor ve sokaktaki insana göz atıyoruz efendim. Buyurun izleyelim. Vay, ne haber lan Paralel Mehmet?
<laughs> Oo, statükocu Nuri, asıl senden ne haber lan?
Da olsun ya, paralel kahveden geliyordum.
He, ne yaptın orada?
Hiç, bizim lobici İsmail var ya, onunla tavla oynadık. İkisinde de mars ettim bunu.
<laughs> Yapma ya, sinir olmuştur şimdi o.
Olmaz mı? Rengi attı resmen. Sen ne yapıyorsun?
Ya ben de Tapeci Muharrem'e gittim, hastaymış adam.
Yapma ya, nesi varmış?
Ya, üşütmüş bu aralar biliyorsun, havalar bir iyi bir kötü, dikkat etmek lazım ha.
Doğru söylüyorsun. Adam madem hasta, ben de yarın yanıma Ocu Nevzat'la Bucu Orhan'ı alayım da ziyarete gideyim bir.
Git git, komşuluk hakkı var adamın üzerinde. Hatta giderken şucu Osman'ı da çağırın, onu da götürün.
Doğru diyorsun, ona da haber verelim. Yenge nasıl, iyi mi?
<laughs> Nasıl olacak? Her zamanki marjinal Ayten işte. Ya seninkiler, çoluk çocuk ne yapıyor?
Biz de aynı ya, propagandaya devam işte.
He, iyi. Bir ara bize de gelin, tamam mı? Yengen sizi çok özledi.
TC Nur Hayat mı? Vay be, selam söyle yengeme.
<laughs> Baş üstüne. Sen de selam söyle evdekilere.
Aleyküm selam. Hadi tutmayayım ben seni daha fazla. Görüşürüz Paralel Mehmet.
<laughs> Hadi görüşürüz statükocu. <laughs>
Sayın seyirciler,